De gebouwen die hier in deze oorden van beproeving aanwezig zijn, zijn van tijdelijke aard. Vergankelijke, van tijdelijke. Yani geçici, fani. Binalar burada deyince sonra bir daha anlatıyor. Bu imtihan yerinde. Oord, gebied manası var. Arazi, bölge, yer. Burada bu imtihan yurdunda var olan, mevcut olan binalar. Geçicidir onlar. Zijn van tijdelijke aard. Aard burada fıtrat, natür manasında. Yani geçici malzemeden olmuş manasında. Deze plaatsen zullen worden veranderd en later in blijvende paleizen worden omgevormd. Bu yerler, deze plaatsen. Şimdi yine platformumuza uygulamamız gereken bir husus, manalarını içine zerk edecek olacak olan biziz. Şimdi plaats yer manası da var, yer manası. Yani bu yerler. Türkçe'de bunu zikrederken hangi duyguları hissediyorsak, deze plaatsen, bu yerler değiştirilecek. Zullen worden veranderd. Üç tane fiil var. Worden pasif yapıyor. Zullen gelecek yapıyor. Bu da zaten kendisi değişim. Yani değiştirilecek. Zullen söz manası da veriyor. Yani kesinlik ifadesi de var onda. Sonra later in blijvende paleizen, kalıcı saraylar worden omgevormd. Yeniden şekillendirmek yani dönüşmek, dönüştürmek. Kalıcı saraylara dönüştürülecek. Immers dit geweldige rijk dat geen ondergang kent en waarvan wij de omvang vanuit de zichtbare sporen kunnen begrijpen, kan niet op zulke onvolkomen werken zijn en blijven opgebouwd. Zira çünkü bu muhteşem alem ki geen kent yani bilmez asla. Ondergang yok oluş, zeval, zeval bilmeyen bu muhteşem alem van begrijpen'e ait, yani ondan anlayabiliriz. Ki ondan anlayabiliriz. Wij de omvang vanuit de zichtbare sporen. Bu görünen izlerinden hacmini, omvang scope İngilizce'deki taradığı alan, büyüklük, kapsamı, çapı yani azametini veya diyebiliriz, anlayabiliriz. Sonra kan niet blijven opgebouwd. Kan niet zijn en kan niet blijven opgebouwd. Yani olamaz ve kalıcı olarak inşa edilemez. Op üzerinde buradaki manası op zulke onvolkomen werken. Volkomen mükemmel demek. On olunca kusurlu, nakıs, eksik yani. Bu kusurlu işlerin üzerine olamaz ve kalıcı olarak inşa edilemez. Bu izlerini gördüğümüz muhteşem alem. Sonra onu iki nokta olunca tekrar burayı açıyor. Şu kısmı detay veriyor. Biz de konuşmalarımızı genişletebilmemiz için zaten döndürürüz. Hani değişik açılardan anlatırız. Werken, işler. Burada article yok. Çoğul olan Hollandaca kelimeleri belirsiz olanlarında article yok. Yani herhangi işler. Die vergankelijk, onbestendig, wankelend en waardeloos zijn olan yani dir. Hangi işler? Fani, vergankelijk, fani, bestendig, dayanıklı, onbestendig, çürük, dayanamayan yani. Çürük, wankelend, Yalpalayan demek. Bu da yine kararsız en waardeloos, değersiz. Yani değersiz, yalpalayan, çürük ve fani işler. Werken die onbeduidend en onvolmaakt zijn. Bakın bu da ayrı yine. Onbeduidend önemsiz demek. Onvolkomen yine kusurlu demek. Volmaakt mükemmel yani eksik. Eksik ve önemsiz işler. Voortdurend altijd veranderen en nooit voortbestaan. Devamlı değişen ve asla baki olmayan, voortbestaan mevcudiyetini devam ettirmek, beka yani nooit voortbestaan, baki olmayan asla. Sonra dat wil dus zeggen yani başka bir deyişle yani dat dat rijk voortbestaat, o alem devam eder, bekasını sürdürür. Door geweldige, volledige, duurzame werken, kalıcı, mükemmel ve muhteşem işler tarafından devam eder o alem. Die waardig, bestendig, blijvend en onveranderbaar zijn. Değişmez, kalıcı, sağlam, dayanıklı ve değerli olan işler. En geen ondergang ken, zeval bilmez, yok olmaz. Yine dat wil zeggen yani dat er nog een ander land bestaat. Daha başka bir alem var. Hangisi o? Wat het centrum vormt. Merkezi oluşturan. Waar wij zeer zeker, kesinlikle ona doğru gideceğiz. Yani kesinlikle ona doğru gideceğimiz merkez olan kalıcı başka bir alem var.